Seyit, ne yapacağım sana? Seyit. Oğlum. Lo lavi mi? Damkı damkı çıkır te çıkır. Seydimin. Ah. Ah kalbim acıyor Seyit, kalbim ağrıyor Seyit. Seyit. Oğlum. Kalk oğlum. Kalk hala. Ne derdimin çıka girana, te çimara dikilo seydimin. Te çıra khab kriye miriye, akvarım lo seydimin. Min çıka girana lo seydimin. De khab kilo seydimin. Silemeki mekil takım. Lo seydimin khab ka, dert girana seydimin. Ah Seyit.
Sıkacağız. Onların amına koyacağız. Sen abiliğini adam gibi yaparsan senden ufaklar da gelir kardeşlik eder. Ama bunlar abiliği kaldıramadı. Adi oldular. Bunların kanını sikeyim ben.
Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım. Biz ne yapacağız?
Biz adi olmayacağız. Biz adi olmayacağız.
İyi de öldürdük diyelim. Kimse çıkıp bunların intikamını almayacak mı?
Başı öldürürsen intikam biter. Adam beni öldürmeye göz almış. Sizi elli kere öldürür. Sen o saatten sonra benim intikamımı kovalayacaksın. Ben her türlü alırım senin intikamını.
Ben de alırım dayı.
Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.